Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ne mi yapıyoruz? Kalan ıspanak yemeğinden güzel bir ıspanaklı börek yapıyoruz. Dün akşam ıspanak yemeği yaptım. Ispanak yemeğim kaldı. Ben de ne yapayım dedim, ziyan olmasın dedim. Bugün de börek yapayım dedim. Daha önce yaptım, yedik, çok lezzetli oluyor, tavsiye ederim. İçine robottan birazcık kelle peyniri geçirdim. Onu kattım. İstiyorsanız siz kaşar peyniri de rendeleyebilirsiniz. Ben evde kelle peynirim vardı. Onu kattım ve başlayabilirim. Çok güzel bir yemek oluyor, börek oluyor. Ve çocuklar yemeği pek sevmiyorlar ıspanağı ama böreğine bayılıyorlar. O yüzden burada da yağ, un, bir de suyum var. Şimdi güzelce bu ben bunu üç yufkadan yapacağım. Bize kahvaltıya üç yufka fazla fazla yetiyor. Değil mi hayatım?
Evet canım.
Evet, bu arada kamera arkasında her zamanki gibi kocam bey var. Olmazsa olmazım. Şöyle gelişi güzel. Üçe kafamdan böyle bakıyorum. Üçe yetecek gibi bölüyorum. Dedim çay demlenene kadar hemen böreğimiz pişsin dedim. Şöyle şuradan hafif içeri katlayabilirsiniz. Boşluk kaldıysa. Şöyle küçük bir borcama, üç yufka alacak gibi bir borcama devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bakın üç yufka tam böyle küçük bir borcamım oldu. Bu arçtan şöyle birazcık üstüne sürdürüyorum. Tabi biraz da dışarı taşırıyorum. Olmazsa olmazım. Tabi sakar oldum zaten daha önceden de söylemiştim. Değil mi hayatım?
O kadar değil ya.
He. Ne diyordun sen video kapalıken? beş dakikada diyor yaptı böyle hemen diyor.
Evet, çok pratiksin.
Yeter ki ne diyordun?
Yeter ki canın istesin.
Aynen öyle bir de yeter ki canım istesi diye. Bakın şimdi bunun üstüne bir de yumurta sarısı süreceğim. Ve güzelce kızarana kadar pişireceğim. Böyle kadar güzel.
Ama gözüküyor mu birazcık? Hı.
Evet arkadaşlar bakın o kalan sosumun üstüne içine bir de yumurta kırdım. Şimdi bunu da güzelce yayıyorum. Bu böyle yalnız böyle çok güzel kızartın. Derler böyle tabiri caizse nar gibi kızarsın. Nar gibi kızartın. Böyle kalan yemekler serisi olarak birkaç video çekmeye niyetim var. Sonuçta evde her şey ekonomi demektir. Şöyle hatta üstüne de dökelim, kalanı dökelim. Şöyle nar gibi bir kızarsın. Hayatım ben böyle kızarana kadar sen ne yapacaksın?
Eline sağlık, çok güzel gözüküyor.
Börek pişerken sen ne yapacaksın?
Ben mi? Araba yıkamak için.
<laughs> Evet, yanlış duymadınız. Arabayı yıkamaya gidecek. Hazır diyor börek pişerken arabayı yıkayayım diyor. Biz buna ne diyoruz? Klasik Başak Burcu diyoruz. Bakın.
Çok güzel.
Çok biliyorum ben. Bakın böreğimiz gayet güzel hazır oldu. Pişmeye fırına gidebilir. Evet arkadaşlar bakın böreğim pişti. Kalan ıspanak yemeklerinizi değerlendirmek için çok güzel bir börek tavsiye ederim. Bir de bakın çıtır çıtır. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.